Günaydın arkadaşlar. Ons altın analizi için karşınızdayım. Öncelikle çok güzel, bol kazançlı, bol sağlıklı bir hafta diliyorum hepinize. Şimdi ons altında dört bin yüz kırk dokuz seviyesindeki desteğimiz önemli demiştik daha önceki analizimde. Burası maalesef tutmadı. Sert bir düşüşle yoluna devam ettiğini aşağı yönlü görüyoruz. Şimdi arkadaşlar burada önemli bir bölge var aslında ama onu göstermeden şu destek çizgisini de bir çizmek istiyorum açıkçası, ekranlarımızda bulunsun. Şimdi bakın burada daha önce destek olup kırılıp direnç görevi gören bir bölge var. Bakınız burası hatırlarsak önemli bir direnç olmuştu bize. Daha önceden de bir destek bölgesiydi. Direnç oldu, üstüne hacimli attı. Sonra şimdi geldiği bölgede bakın buradan bir tepki aldı. Bu arada dört saatlik grafikteyim. Buradan bir tepki aldığını görüyoruz ama henüz yukarı yönlü başarılı olamadığını da görüyoruz. Bu arada dört bin yüz kırk dokuz seviyesi bizim için yine önemli bir seviye ama artık direnç oldu arkadaşlar. Bakın daha önce çalışan bir bölgeydi. Şimdi kırıldı hacimle, yükselişlerde artık bizim için destek, e, direnç görevi görecektir. Şimdi özellikle bu bölge geldi. Bakın burası bizim için destek. Alt zaman dilimlerinde eğer bu bölge tutar da burada bir çift dip ya da herhangi bir formasyon destekleri koruma olursa o zaman ancak toparlanabilir. Ama şu an aşağı yönlü bir düşüş söz konusu. Şuradaki impulstan bir Fibonacci bakalım. Bakın dört saatlikte altmış bir nokta sekiz Fibonacci seviyesindeyiz. Aynı zamanda burası önemli bir destek direnç dönüşüm bölgesi. Dirençken desteğe döndü. Yani bu bölge şu an bugün bizim takip etmemiz gereken bir bölge. Hafta başı oldukça önemli bir seviyedeyiz aslında. Şimdi saatliğe geçip bakalım. Var mı öyle bir e, <laughs> çift dip görüntüsü? Şimdi bakın bölgemiz burası. R S I aşırı satım. Eğer bölgeden dönerse şuraya kadar gelip R S I'da uyumsuzluk da verecek. Hem aşırı satım hem uyumsuzluk da verecek. dört saatlikte bir R S I'ye bakalım. Aşırı satıma gelmiş mi?
Yani evet, aşırı satıma yaklaşmış aslında ama tam gelmemiş. Yani uyumsuzluk olabilmesi için zaten saatlikte e, ya bu e, iğnenin ucunu attığı bölgeye gelecek. Yani dört bin, e, dört bin otuz, dört bin otuz üç, dört bin otuz üç seviyesine ya da bunun altına sarkacak ki R S I'da da uyumsuzluk söz konusu olsun. Ama şu an e, öyle bir görüntü henüz yok. Aşağı doğru süzülüyor. Yukarıda desteklerini kırıyor. Burada da kırma ihtimali elbette var. Ama altmış bir nokta sekiz ve destek bölgesi şu an bizim için oldukça kıymetli bir bölge. Yani rakam verecek olursak aslında burası bana göre bir kanal ama ben altmış bir nokta sekiz seviyesini oldukça önemsediğim için özellikle altında dört bin kırk altı seviyesi diyebiliriz. Yine dört bin seviyelerine döndük, e, fark ettiysek arkadaşlar. dört bin seviyesi hem tam rakam hem daha önce de çalışmış bir, e, seviye. O yüzden dört bin rakamının etrafında yine dolanmaya başladık. Burada dediğim gibi yetmiş nokta yedi seviyesi de dört bin on dokuz seviyesine denk geliyor. Aşağıda çizdiğim destek çizgisi de eğer düşüşlerde destek olursa şu bölge, yani düşüşlerde bu bölgeler oldukça önemli görünüyor. Şu an aşağı doğru saatlikte bile düşüş var arkadaşlar. Eğer şu seviye altına yine sarkıp kapanışlar gelirse bir miktar daha düşüş gerçekleşebilir. Sanki bir dört bini görecekmişiz bir havası var bugün. E, yatırım tavsiyesi değil arkadaşlar ama şu çıkış hareketinin düzeltmesinde olduğumuzu yönünü şimdilik yukarıya çevirdiğinde unutmamak lazım. Ee, tabii ki aşağıya doğru düşebilir, devam edebilir ama geldiği bölgede bize bir yukarı yönlü dönüş verisi, bir sebep verirse o zaman güzel bir yerden, e, işlem alma fırsatı da yakalayabiliriz. Yatırım tavsiyesi değil arkadaşlar. E, bu bölgeyi bugün takip etmekte fayda var. dört bin kırk altı ve dört bin seviyesi arası, e, bana göre yukarı yönlü bir, e, dönüş formasyonu ya da, e, ne bileyim bir, e, destekleri koruyup dirençleri, ufak dirençleri alma anlamında sebepler verirse o zaman ona göre işlem, işlemlerimi planlarım arkadaşlar. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Hoşça kalın.